Var ya kapkara kapkara böyle
Daha sesini çıkaramıyorsun. Sesini çıkaramıyorsun daha orospu çocuğu. Anandan babandan korkuyorsun. Sesini kes.
Bekle bekle. 2 dakika bekle. Oyunu kapatıp açıp geliyorum seni sikeyim.
Kes orospu çocuğu kes.
Dediklerin hiçbir şeyini duymuyorum.
Senin ananı götünden sikeceğim orospu çocuğu.
Orospu evladı. Hemen geliyorum. Bekle. Hiçbir yere kaçma seni.
Bekle, senin ananı götünden siktim senin orospu çocuğu senin.
Sikeceğim öldüreceğim.
Naksi orospu çocuğu ne haber? Ne haber orospu çocuğu diyorum.
Ne dedin?
Hileyle nasıl oynanıyor?
Kanka senin derdin ne?
Oğlum siz çağırdınız onu. Ananızı avradınızı siktik.
Kanka
Oğlum sende de vardı. Açamadın.
Bende hile vardı.
Vardı kanka, sende iğrenç bir volek vardı, oynayamıyordun.
Tamam o hile ananın amına girdi ya o hile işte oradan çıkarmaya başladım işte biliyor musun?
Kes sesini orospu çocuğu, kes sesini. Kaybettin maçı oğlum. Sesini keseceksin.
Oğlum
Bir şey diyeceğim, senin ananı götünden kaç kere siktim biliyor musun?
lan oğlum.
Kes sesini orada orospu çocuğu.
Ya geri zekalı amına koyayım ya.
Adres ver adres.
Oğlum sen.
Adres verin oğlum bana delikanlıysanız.
Aa, geldi geldi.
Kardeş Kanaşnikov siz niye hile açtınız?
Kes sesini kes. Oğlum o adam benim prem bile değil, bana ne?
Hile niye açtınız? Lan adamı yarrağını orospu
Orospu çocuğu geldim.
Kes kes.
anana gelmiş geçmişini sikim orospu çocuğu orospu çocuğu.
Nasıl ananızı?
Pezevenk birader orospu.
Senin bacını
Aa geldi bütün orospu çocukları yan yana. Bütün orospu çocukları yan yana.
Herkes geldi.
Söv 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 söv.
Adres versene adres. Adres versene adres.
Ver yaz yaz lan kağıda yaz orospu çocuğu yaz.
Bana adres versene.
Yaz.
Adres versene.
Yaz. Kadıköy Suadiye Mahallesi.
Telefon numaranı versene.
Yaz.
Adres versene kardeşim.
Sen ver orospu çocuğu sen. Telefon ver lan delikanlıysa.
Orospu çocuk telefon numaranı yaz. Yazsana lan. Yazsana şuraya telefonunu.
Yaz. Yaz.
Gönder. Ya.
Ver ver. Ver telefon.
Oğlum sen ver. Titreme
Bu çocuğu seni hadi ver
Telefonunu ver.
sesin titriyor.
Korkak orospu çocuğu.
lan, hadi lan titriyor lan, yazsana lan onu orospu çocuğu
Telefonunu. <laughs> Benim
Söyle
seni ananı sikim
sesim titriyor.
söyle yazıyorum.
senin bak.
Söyle yazıyorum.
Kalk yaz.
Tamam söyle.
Söyle. Pardon sen söyleyeceğim ben yazacağım.
Ne öyle Ben söylesene sesin titremesin oğlum, söylesene telefon numaranı.
<laughs> 531 31 31 ananı götünden sik.
Böyle.
Porno.
Porno izliyor musun lan Kırat? Kırat porno izliyor musun?
Ne abi? Abi bir ara gerçeğini yaşattım. Sakso çektim.
Ciddi misin lan?
Ağır sevgilimi harbi diyor.
Nerede sevgilin senin şu anda?
O, ayrıldık.
Nerede sakso çektirdin peki?
Abi okulun karşısında bir kulübe diye bir alan vardı orada.
Kaç dakika çektirdin sakso?
<laughs> Bilmiyorum.
Yalan konuşma oğlum.
Harbi diyorum ya, bende yalan olmaz. Yok, birkaç ay sonra ayrıldık.
Bir kere mi çekti sadece?
Yok.
Oğlum eve gidip sikseydin ya.
Yok da abi, olamaz o.
Niye? İlk defa mı sakso çektirdin?
Egoist. Yok, daha önce şey yaptım.
Ne?
Dayadım.
Ne yaptın?
Dayadım dayadım.
Çıplak diyorum oğlum, çıplak. Amından götünden sikmedim hiç.
Ha şey yok abi.
Ayarlayalım sana.
Olur.
Olur vallahi. Ama o hem sikiyor hem siktiriyor ona göre.
Yok abi öyle olmasın.
Yani döneceğin götünü o sana saplayacak bir kere de.
Yok yok yok.
Yok yok, biz öyle seviyoruz.
Tamam, ben istemiyorum kanka.
Yapacağız. Bu arada senin adresini şu an buluyorum ben IP'den.
Yok abi.
Tarsus, Mersin, tamam. Bekle şimdi.
Neymiş?
Bekle bekle.
Yok. Yer olarak.
Evden.
Hangi şehir?
İstanbul.
Hangi semt?
Açık adres vereyim mi? Yazacak mı?
Olur.
Biz de İstanbul'dayız ya, neredesin?
<laughs> Ataşehir'deyim kanka.
Biz de batıda mısın?
Yok, İçerenköy'de.
Biz de Çeyran neresi?
Çeşme Park var biliyor musun?
Biz de Çeşme Park.
Biliyorum.
Sen neresin?
Yemin et. Arka taraftayım, gel.
Yelim ederim. Gelsene bir 1v1 atarım seninle.
Biliyorum, gel.
Gel gel. Bekliyorum. Kuruçeşme mi neresi artık?
Bak.
Atalım mı bu adamı? Atıyor muyuz?
Anam ama al, al klip al çabuk. Fena geliyor. Bunu da klip al.
<laughs> Aldım buranın klibini. Oh.
Tünel tünel.
Ay. Bu karambitle AWP de akıyor ya galiba.
Tabii canım. Baksana şunlara.
Oo. Of yapıştır Sema yapıştır.
Dur dur. Bir kazanalım da öyle yap. Vereceğim sürpriz.
<laughs> Ne yapacaksın Ahmet abi?
Ha, 12 olunca mı?
Ne?
12 olunca.
12 olunca ister misin?
Olur.
<laughs> Seni hamile bırakacağım diyeceğim.
Niye söylüyorsun oğlum?
Moskop.
Ben de bilmiyorum.
O benim hakkım.
Oğlum vuramıyorum lan adamı. Gel gel. Kaybolma.
Çıkış bura.
Bekle.
Çıkalım bir siktir et Ahmet abileri boş ver gel gidelim.
Çıkış burada. Efe, Ahmet. Aha buradalar.
Aha çıkıyorlar lan.
Bu kim?
Anahtarı buldum. Anahtarı buldum.
Ahmet nerede Ahmet?
Çıkamıyoruz mu buradan?
Bilmiyorum ki, ileriden yandan geliyor ses.
Ahmet'i bulalım kanka, gelin Ahmet'i bulalım.
Abi Ahmet abi.
Neredesin Ahmet?
Ahmet abi.
Abi oradan gitme. Oradan gitme. Gel buraya gel. O kim? Abi ama orada canavar var.
Ahmet abi. Yaşıyor mu Ahmet abi?
Ahmet.
Abi koşmayın bak.
Ahmet.
Kaçamayacağız.
Alo, alo.
Gel dur dur geldim bekle dur.
Alo.
Geldik geldik dur.
Nerede canavar nerede?
Burada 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 galiba.
Ses ses ses.
Ha burada bir yerde.
Alo.
Aha Ahmet <laughs> Ahmet. Gel gel çıkış burada gel. Gel çıkış burada gel.
İçinde bölümü atlamak gerekiyor.
Ama burada çıkışı arıyoruz. Hepimiz çıkacağız.
Kapı sesi geldi.
Bunda yumruk yumruk ya.
O ses ne?
Amına koyayım geldim, başladığımız yere geldik.
Aynı yere dolanıyoruz ya. Şimdi bir kapı mı bulmamız lazım?
Harbi mi?
Oğlum o çıkış alttan girdiğimiz çıkış değil miydi? Ömer'in bulduğu. Bir dur dur. Bir dur lan. Ömer senin gösterdiğin o alttan girmeli yer değil mi anahtarlı işte? Oradan girmeyecek miyiz?
O ha, orada
Altta oradan mı gireceğiz?
Gel. Evet gel oğlum.
değildir bence ama bu deneyelim.
Bence orada bir deneyelim.
Oraya nereden gideceğiz ama? Ama orayı anahtarla nasıl açabiliriz ki?
Buradaydı.
Anahtarlık bir şey değil evet.
Vent ya orası. Kırılır yani.
Bence buradan o neydi?
Deneyelim. Belki ventten giriliyor.
Duydunuz mu?
Senin sesin ne oldu lan?
Kapı tık tıkladı.
Ananı satayım. Burada bir şey kayboldu. Allah çarpsın.
Burada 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 burada.
Ne koyacağım ama ya. Ben dolaşacağım buradan. Ananı sikeyim. Durma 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 durma.
Dolan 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 durma durma. Canavar var.
Amına koyayım yarrağı yedik.
Burada da canavar var. Ananı sikeyim peşimden geliyor Efe.
Gel gel, çok iyi. Çok iyi çok iyi dojladın, çok iyi.
Efe. Efe peşimden. Kapıyı ben kapatacağım bak durma tamam mı? Yardım edin abi. Ahmet amını götünden sikeyim Ahmet.
Agroyu alacağım, agroyu alacağım.
Ahmet amını götünden sikeyim amını.
Agro.
Ahmet abi. Kim bu? Efe.
Benim dur bekle, halüsinasyon görüyorum bitiyor.
Abi odaya gelsenize be. Alt kata inmemiz lazım.
Ha, aha. İnelim.
Ama akıl sağlığı gidik bende.
Ben iniyorum.
Abi nasıl içeceğim şunu? Nasıl içiyorum?
Oğlum elini...
Bak. Ya, ışık kapattı. Işık kapattı. Kim o?
Tamam bizden.
<laughs> Ahmet abi ya.
Kork. Ananı sikeyim. <laughs> Ahmet amını götür.
Neydi lan bu?
Kanka direkt balık mı çizeceğim? Balık türlerini sayın işte. Bak bir de şunu yapayım tam olur. Kanka.
Dur Ahmet dur.
T, T sustum. Ton balığı.
Hayır. Ya yanlış oğlum yanlış yazıyorum.
Abi baksana.
Ton balığı değil mi?
Balığı yazıyorum çok yakın diyor amına koyayım.
Yazamadım amına koyayım. Tom yazıyorum sabahtan beri.
<laughs> Sus.
Ahmet sigara vardı elimde, yapma ya. Of.
Abi ton balığı öyle mi olur ya? Bir tane konserve çizecektin ah diyebilecek.
Tamam sen onu çizersin.
Şey